Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar, selamun aleyküm. Ben Mert Armağan. Kelime-i tevhidi biliyor muyuz? Anlamını biliyor muyuz? Hep birlikte vatandaşlara soracağız. Başlamadan önce Bismillah diyelim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyelim ve röportajımıza başlayalım. Merhaba. Kelime-i tevhidi biliyor muyuz?
Oy, tam adamına sordum.
Oo, vallahi şu anda aklıma gel. Eşim yabancı. Şu anda aklıma gelmiyor vallahi. Gelse keşke.
Söyler misin?
Söyleyeyim de seni kırmayayım. Geri geldim bak. Kelime-i tevhid. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
İmanınızı tazelemeniz güzel ama kelime-i tevhid bu değil.
Evet.
Kelime-i tevhidi biliyor musunuz?
Biliyorum ama karıştıracağım şimdilik.
Heyecandan mı?
Heyecandan, çünkü sizi takip ediyorum.
Eyvallah. La ilahe illallah.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Eyvallah.
Başka soru da sorabilirsin yani. Vallahi heyecandan.
Vallahi bunu Vallahi merak etme.
Vallahi heyecandan.
Şey yapmayacağız abi. Rahat ol. Ne soruyorsun abi? Kelime-i tevhidi söyle abi.
Abi ben Hristiyandım.
Ciddi mi? Vallahi. Vallahi. Vallahi dedi.
Hatun, kelime tevhid neydi ya?
La ilahe illallah Muhammeden
<laughs> Böyle söyle.
Şeyde yengeye mi soracağım?
Yok. Ya yardımcı olur herhalde.
Bir an unuttu yani işin doğrusu.
Kelime.
Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Eyvallah. Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Eyvallah. Sağ olasın.
Ne soruyorsun kanka?
Kelime-i tevhid.
Kanka benim dinle hiç alakam yok.
Müslüman mısın?
He?
Müslümansın.
Müslümanım canım.
Elhamdülillah. Kelime-i tevhidi bilmiyor musun?
Sen de çok soru soruyorsun.
Ha. İşim bu, ne yapayım? Kelime-i tevhidi biliyor musun?
Bilmiyorum.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Doğru mu?
Doğru.
Sen de anlamını söyle.
Ben bilmiyorum abi. Abi tam benim konumdan girdi.
Niye?
Ben hafızlık yapıyordum da bıraktım geçen bu hafta.
İyi, eyvallah. Oldu mu hafız?
Hayır.
Hayırlısı olsun. Pekala, teşekkürler, sağ olun. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhaba tekrar. Sorumuzu sorduk, cevaplarımızı aldık. Cevaplar bu şekildeydi. Sizler de videomuzu beğendiyseniz ve bu gibi videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, çekimlerimize devam etmemizi istiyorsanız, algıları bozmamızı istiyorsanız, daha çok bilinçlenme, daha çok bilinçlendirme çalışmaları içerisinde olmamızı istiyorsanız, YouTube'umuzun, kanalımızın hayata devam etmesini istiyorsanız, yani bu kanalın var olmasını istiyorsanız eğer izlenmemiz gerekiyor. Beğenilmemiz gerekiyor, yorum yapılması gerekiyor, abone olmanız gerekiyor. Bir sonraki programda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.